Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu çalışmamızda kesme ve moment diyagramlarını çizeceğiz ve bununla beraber bir iç kuvvetleri nasıl bulacağız? İç kuvvetler yardımıyla kritik bölgelerden kesitler alarak hem iç kuvvetlerimizi bulacağız hem de kesme ve moment diyagramlarımızı çizmiş olacağız. Burada dikkat ettiğimiz zaman kritik bölgelerin yüklerin ani değişimlerinin olduğu bölgelerdir. A noktası mesnetinin hemen sonsuz solunda ve sonsuz sağında keseceğim. Birinci bölgem A mesnetim, ikinci bölgem ve B mesnetimin sağ solunda keseceğim. Bir de B mesnetim var. Toplamda üç bölge olmuş olacak. üç bölgede bir, iki, üç ve dört bölgede kuvvet değişimlerini bulacağım. Öncelikle sistemimizin diyagramını tek tek çizmeye başlayalım. Parça parça gidip hem de kuvvetleri bulacağız. Önce ilk kısmı çiziyorum. Birinci partı çizdim. Birinci partı çizdiğim zaman doksan kilonewton bir yüklemem var. Eksenel kuvvetim olmayacağı için eksenel kuvvetleri şimdiden siliyorum. sıfır. Pozitif V kabul ediyorum. İlk aşamada yönünü ve pozitif saatin ters yönünde moment kabul ediyorum. Bu aşamada ilk önce bunları kabul ediyorum ki e, kuvvetlerim eğer ters çıkarsa işaretlerimi değiştireceğim. Şimdi hemen hesapları bularak ondan sonra diğer kısmı geçeceğim, ikinci kısma. İlk kısma baktığım zaman arkadaşlar herhangi bir kuvvet olmadığı için V kuvvetim sıfır. Ya da e, isterseniz hepsini çizelim ki anlatımımız daha kolay olsun. Sonra A mesnetinin olduğu bölgeye geldim. Bu kuvvetlerin birbirlerini dengelemesi gerekiyor. E, yukarı yönlü kuvvet seçtiğim için aşağı yönlü ve birbirini dengeleyecek kuvvetler. Saatin ters yönünde seçtiğim için saat yönünde bir moment olması lazım. Burada bir elli yedi nokta beş kilonewtonluk bir yüküm var. Saatin ters yönünde moment ve yukarı yönlü bir kuvvet. Kuvvetleri ilk aşamada böyle kabul ediyorum ama daha sonra birbirini dengeleyecek şekilde e, işaretler negatif çıktığında yönlerini değiştireceğim. Sonra üçüncü, burası ikinci bölgeye. Şimdi üçüncü bölgeye geldim. Üzerinde yayılı bir yük. Bu yayılı yükün yüz on iki nokta beş olacak. Şekil bir yüke çevirirsem elli çarpı dört buçuk bölü ikiden tabii ki şu bölge bir buçuk metreye üç metre olacak şekilde ağırlık merkezinde koyduğumuz zaman. Şimdi peki e, iç kuvvetlere gelelim. Peki ayırdığımız bölgede yukarı yönlü demiştim. E, tabii dengede olması için bunun aşağı yönlü bir kuvvet olması lazım. Saat yönünün tersi saat yönünde bir moment olacak. Bu bölgeye geldiğim zaman aşağı yönlü yukarı yönlü olarak birbirini dengelemesi gerekecek. Saatin tersi saat yönünde olduğu için saatin tersi yönünde bir moment oluşturacak. Burası B'ye kadar geldim. Dördüncü bölgeye gelirsem ve dördüncü bölgeye geldim. Dördüncü bölgede bir mesnetimin var. elli beş kilonewtonluk. Kuvvetlerin birbirini dengelemesi lazım. V aşağıda, kesme kuvveti yukarı yönlü, aşağı yönlü olacak ki birbirini dengelesin ve saatin ters yönünde moment olduğu için saatin yönünde bir momentle birbirlerini dengelemesi gerekecek. Şimdi kesme kuvvetleriyle başlayalım arkadaşlar. Herhangi bir kesme kuvveti olmadığı için buradaki kesme kuvvetim sıfır. Bu sıfırsa e, buradaki dengeleyecek olan da kuvvetim sıfır olmak zorunda. O zaman elli yedi nokta beş kilonewtonluk bir yukarı yönlü bir kuvvetim varsa buradaki mesnetimin yükü aşağı yönlü, yani negatif yönde elli yedi nokta beş kilonewton olacak. E, dengede olması için bunun yukarı yönlü elli yedi nokta beş kilonewton olması gerekiyor. Şu bölge için baktığım zaman bir yukarı yönlü elli yedi nokta beş kilonewtonum var. Eksi aşağı yönlü yüz on iki nokta beş kilonewtonum var. Şu mesnedim yukarı yönlü kabul ediyorum ve iç kuvvetimin kesme kuvveti eşittir sıfır. Buradan V değerimiz elli beş kilonewton çıkıyor pozitif. O zaman burada seçtiğim yön doğru, yukarı yönlü elli beş kilonewton bir kuvvet. E tabi bu tarafta için dengede olması için aşağı yönlü elli beş kilonewton olacak. Baktığım zaman birbirlerini dengelediler. Şimdi momentlere gelelim arkadaşlar. doksan kilonewton bir saatin ters yönde çeviren moment var. Şu noktaya göre moment aldığım zaman momentimin saat yönünde doksan kilonewton metrelik bir kuvvete sahip olması lazım ki birbirini dengelesin. Dengelemesi için bunun saat yönünde dönüyor. E bunu da saatin ters yönünde dönmesi lazım ki birbirini dengeleyecek kuvvetler oluşsun. Benzer şekilde saat ters yönünde ve saat yönünde dönen moment oluşturdum. doksan kilonewton. E peki Burası sonsuza yakın olduğu için sıfır uzunluk var. Onun için bir buraya göre moment alayım, buraya göre moment alayım gibi bir şey yok. Birbirlerini dengeleyecekler. Şimdi şu bölgeye bağladığım zaman doksan kilonewton saat yönünde çeviriyor. Peki dengede olması için saatin tersi yönünde doksan kilonewtonla çevirmesi lazım. Şimdi bu bölgede artık şuradaki yüklerden dolayı bir denge değişimi söz konusu. Şuraya göre moment aldığımı varsayarsam. Şu üçüncü kısma bakıyorum. Saatin ters yönü de pozitif kabul ediyorum. Moment saatin ters yönü pozitif kabul ediyorum. doksan kilonewton saatin ters yönünde çeviriyor. X'i saat yönünde çeviren elli yedi nokta beş çarpı dört buçuk var. Saatin tersi yönünde çeviren pozitif yüz on iki nokta beş çarpı bir buçuk var. Artı saat yönünde çevirdiğini kabul ediyorum bir moment. Çünkü burayı arıyorum. Eşittir sıfır. Buradan momentimiz ne geliyor arkadaşlar? sıfır. Çünkü mesnet değil. Mesnette de momentin sıfır olması gerekiyor. sıfır. Ve bir dengeleyici kuvveti de olmayacağı için moment bu da sıfır olacak. Ben kritik bölgeler gibi bütün moment ve kesme noktalarımı buldum. E artık kolay bir şekilde, hızlı bir şekilde ben kesme ve moment diyagramlarımı çizebilirim. E, eğrimi çizdim. Mesnet bölgelerimi yazıyorum. Önce kesme diyagramını çizersem hiçbir yok. sıfır. sıfırda geldim. Mesnete kadar sıfırda geliyorum. E, mesnette elli yedi nokta beş elli yedi nokta beş kilonewtonluk bir artışım var. Mesnette tam. Ondan sonra baktığım zaman birinci dereceden bir eğri söz konusu. O zaman bu bölgede buraya kadar yani yaklaşık yüz on iki nokta beş kilonewtonluk bir değişim olacak ve elli beş kilonewtonluk bir yükleme elli beş kilonewtona gelmiş olması gerekiyor ki dengelesin. Benim burada elli yedi nokta beş kilonewtonum var. yüz on iki nokta beş kilonewton, yüz on iki buçukluk bir değişimim söz konusu. Zaten elli yedi, elli beş kilonewton bulmuşum. O zaman şu bölgede, daha doğrusu ne olur şu bölgede elli beş kilonewtona kadar inecek. Ama birinci derece eğim olduğu için ikinci derece bir eğimle inmesi söz konusu. Biraz ya şu uzunluk değişebilir. Biraz kabaca bir çizim. Bu bölgeye baktığım zaman elli beş kilonewtonluk bir değişim söz konusu ama bu sonsuz küçük olduğu için elli beş elli beş direkt elli beş kilonewtonla da eğrimi kapatmış olacağım. Pozitif, negatif. Şimdi moment diyagramı çizme işine geçeceğiz arkadaşlar.
Başlangıçtaki dikkat ederseniz moment diyagramına baktığım zaman iç kuvvetim saat yönünde dönen bir momentum var. O zaman A noktasına kadar momentim negatif yönde olacak. Saatin ters yönünde. Zaten saatin ters yönünde olacak ki bunu e, doksan kilonewtonluk kuvvete karşı koyabilirim. Herhangi arada bir yük değişimim yok ya da ek moment değişimim olmadığından dolayı e, <clears throat> eğrimi çizdim. A noktasına geldiğim vakitte dikkat ederseniz arkadaşlar e, kesme, e, eğrime pozitif negatif var. O zaman sistem öyle bir noktada pozitife çıkacak, sonra bir daha negatife inecek. Zaten burada sıfır. A, B noktasında momentum sıfır. Ama sistem öyle bir noktaya gelecek ki doksan kilonewtonu bitirecek. doksan kilonewton momentum bitecek. Pozitife çıkacak. Artık yani şurada şurada falan vesaire pozitife çıkacak ve sonra tekrar sıfıra inecek. Ama bu kuvvet doksan kilonewtonu zaten azaltacağı için ve pozitif yöne geçeceği için doksan kilonewtonluk metrelik kuvvetinden daha fazla olmayacak. İlgili noktayı bulabiliriz. Ama doksan kilonewton bizim için zaten önemli bir e, nokta olduğu için, en büyük etki olduğu için bu noktayı bulmaya gerek yok. Ama bu, bu bölgeyi kaçırmamamız lazım. Bu pozitife geçti ve maksimum olduğu yer bu bölge olacak. Çünkü kesmenin olduğu, sıfır olduğu yer momentin maksimum olduğu yer. O zaman eğrimize baktığımızda ikinci dereceden bir eğrisi var. Ben üçüncü dereceden bir eğriyle bu sistemi çizeceğim. Dediğim gibi sistem doksan kilonewton metreyi bitirip sıfıra geliyor. Sonra pozitife çıkıyor ve negatif kesme kuvvetinden dolayı tekrardan sıfır. Bu ölçüsüz bir çizim. Yani bu şu nokta daha da ileride olabilir. Bu ölçüsüz bir çizim. Ama buradaki bu noktayı kaçırmamamız lazım. Bu nokta M X diyeyim küçük doksan olacak. Çünkü zaten buradaki pozitife götüren moment kesme kuvvetinin kesme pozitif kesme alanı zaten doksanı bitirdi. doksandan daha büyük bir şey oluşturamaz. Dikkat edersen mesnet kuvvetlerine baktığım zaman elli beş kilonewtonluk bir mesnet kuvveti var. Buranın alanı buradan zaten burası doksandan da küçük olduğu için burayı daha bir kez daha bulmanın bir anlamı yok. Moment diyagramımız da bu şekilde olacak arkadaşlar. Kilonewton metrede bitti.